Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişiyle ilişkinizi etkileyen üçüncü kişiler, üçüncü durumlar hangi aşamada, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için eğitimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim ve atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Haziran ayı boyunca çakra dengeleme çalışmasında %50 indirim olacak. Bilgi alabilirsiniz. Hemen başlayalım. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Evet, kartlar hazır. Bütün hayırlı olsun. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin şu an hayatında neler oluyor? Bunlara bakalım. Samyeli, yol ayrımı, sonuç karar, ego ve para üçlüsü geldi. Üçlü durumlarla ilgili etkilerin hayatında çok ciddi şekilde yansımalarını görüyor diyebiliriz. Şimdi para üçlüsüne baktığımızda tılsım üçlüsü arayışın son bulmasıdır. Doğru kişiyi bulmaktır. Sistem tarafından desteklenmekten bahseder bize. Şimdi bu noktada baktığımızda bazı yol ayrımlarının içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Mecbur kaldığı bir yol ayrımının içerisinde aslında. Samyeli kartıyla beraber şimdi burada yüz yüze gelmekten bahseder Samyeli. Aslına bakarsanız buradaki o bitişi istemeyen biri olarak geliyor aklınızdaki kişi. Hayatındaki bu yol ayrımını çok da böyle istekli olarak kabul etmiş değil. Arka plandan orada bir çözüm arayışı içerisine giriyor ama şu anki çözüm aslında mecburi bir bitiş diyebiliriz. Yani burada çözüm arayışındayım ama şu an o çözümü bulmadan da bir netleşmem gerekiyor dediği bir durumun içerisinde. Aslında hayatındaki bu bitişle ilgili bitmemesi gerektiğinin farkında olmasına rağmen harekete geçmemesi ya da bir bakıma şu an mecbur bunu yapmalıyım dediği durum daha çok egodan kaynaklı diyebiliriz. Egosunun yükseldiği bir sürecin içerisinden geçiyor. Yaptığı yanlışları çok kabul etmek istemeyen bir enerjide ya da burada evet ayrılığı kabul etmiyorum, ayrılık benim için kötü bir şey ama işte ben onun ayağına gitmem, işte ben onun için adım atmam ya da zaten bu üçlü durumun içerisinde olmak yeterince yorucu ve zorlayıcıydı, zaten doğru olan bitmesiydi dediği bir durumun içerisinde aklınızdaki kişi. Yol ayrımı ana konu ve bu yol ayrımı ile ilgili aslında ne kadar istemese de egodan kaynaklı harekete geçmiyor diyebiliriz. Size karşı amacı ne aklınızdaki kişinin? Yanlış seçimler, tatlar et, Yansıtma, içindeki çocuk ve kule kart. Şimdi açıkçası buradaki enerjiye baktığımızda birbirinize yansıttığınızı çok net bir şekilde düşünüyor aklınızdaki kişi. Birbirinizin o çocukluğuna dokunmuş olabilirsiniz. Güzel zamanlar geçirmiş olabilirsiniz, eğlenceli vakitler geçirmiş olabilirsiniz ama bir taraftan aklınızdaki kişi bunu yanlış olarak görüyor. İster siz de evli olsun, ister karşı tarafta evli olsun örneğin ya da partner durumu olsun, siz sonradan dahil olmuş olun, hiç fark etmiyor. Buradaki enerjiye baktığımızda sizinle ilgili, sizinle bu ilişkinin içerisinde olmanın çok yanlış olduğunun farkında olan bir aklınızdaki kişi. Birçok arkadaşımın bu hoşuna gitmeyecek biliyorum ama gelen enerji bu. Şimdi yanlış seçimler ve yaptığı yanlıştan kaynaklı hem egosu böyle harekete geçmesine, bir şeyleri değiştirip dönüştürmesine izin vermiyor. Ama diğer taraftan da bir tedirginlik, çekingenlik, bir korku da var. Çünkü burada işte attığı bu adımın karşılığının bu olacağını çok da düşünmemiş bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Şey gibi, ava giderken avlanmak denilir ya, böyle düşünüyor. Yani örneğin size karşı çok böyle dürüst olmamış biri olabilir ama şu an enerjisinde siz dürüst olun ya da olmayın, aynı şeyi sizin de ona yaptığınızı düşünüyor. Yani burada biraz şey olabilir, kaygılı bir yapınız varsa ve ilişkide sorunlar arttıkça karşı tarafın canını yakmaya çalışmış olabilirsiniz. Bu da onun gözünde çok böyle şey bir durum ortaya çıkarmış. Çünkü Tattaret evlilik düşkünüdür. Amacı sadece evliliktir. Karşısındaki kişiye karşı sevgi, ilgi, alakayı çok önemsemez. Daha çok paraya, statüye, bu tür şeylere önem verir. Ama genel olarak alacağımız enerji şu, körü körüne hani illa evleneyim bakış açısı olur ya, böyle bir bakış açınız olduğunu düşünüyor. Özellikle bir evlilik varsa karşı tarafta evliliğini çok ciddi şekilde tehlikeye sokan biri olarak görüyor sizi. Burada şunu diyebilirsiniz, yani bu ilişki tek başıma yaşamadım, kabul. Ama onun bakış açısı böyle. Burada biraz şey bir durum var. Yani evet, güzel şeyler yaşadık, birbirimizi tamamladık, güzel şeyler oldu ama zaten en başta hataydı. En başta yanlıştı. İşte hak ettiğimizi bulduk gibi bir bakış açısı var kule kartıyla. Şey var, örneğin şu alana kadar baktığımızda tutkusal olarak birbirinize çok çekiliyor olabilirsiniz. Bir yaralarınızı tanımış olabilirsiniz. O ruhsal tarafta o şeyinizi beslemiş olabilirsiniz. Bir taraftan bir bağ var. Bir tarafı çekiyor. İlişki olarak birbirinize çekiyorsunuz. Ama diğer taraftan da aslında en baştan beri yanlış olduğunu düşünen ve en baştan beri kafasında çok böyle güzel şeyler olmayan bir enerji olarak geliyor, öyle diyeyim. Üçüncü kişiye karşı amacına Uyum, denge, yelkenli, farkında olmayan, iyileşme ve yıldızlar. Karmik bir durumun içerisinde olabilirler ama burada karmanın dışında da karşısındaki üçüncü kişiyi şu an bir yıldız gibi görüyor diyebiliriz. Çünkü karşısındaki kişiyi kaybetme korkusu artmış olabilir. Farkına varmadığını, yani onun aslında ne kadar ona iyi geldiğini, onu birçok konuda nasıl söyleyelim ilerlettiğini, birçok konuda ona iyi geldiğini daha önce fark etmemiş ama şu anki o kaybetme korkusuyla beraber çok fazla şekilde artık ya sen benim için çok kıymetliymişsin, hayatımda güzel bir yerim varmış dediği bir durumun içerisinde. Şimdi buradaki şey seviyor da olabilir, aşık da olabilir ya da sadece işte örneğin evlidir, aile birliğidir, güvenli hissediyordur. Ne olursa olsun karşı taraf onu bırakmıyordur, onun yanındadır, hep ona güven veriyordur gibi gibi bir sürü arka planda şeyler olabilir. Toparlarsak eğer üçüncü kişiyle arasındaki amacı ne üçüncü kişiye karşı dediğimizde bu alanı iyileştirme isteği var. Uyum sağlamak istediği bir sürecin içerisinde dengeye gelmek istiyorlar. Yeni bir başlangıç yapma isteği çok yüksek. Karşısındaki kişi onun için bir şans diyebiliriz. Ve bu alanı iyileştirmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Şimdi siz aklınızdaki kişiyle ilgili neyi bilmelisiniz? Sükunet, sessizlik, bedes, anlayış, iyi dilekler, kupa şövalyesi. Şimdi öncelikle buradaki enerjiye baktığımızda aklınızdaki kişiye karşı bilmeniz gereken, aklınızdaki kişiyle ilgili bilmeniz gereken şeylerden biri aslında bir taraftan size kızsa da diğer taraftan da sizinle bağının devam ettiğini söyleyebilirim. Evet, benim hayatımın dengesini çok ciddi şekilde bozmuş diye olabilir sizinle ilgili ama size karşı kötü bir niyeti, dili vesairesi yok diyebilirim. Sizi de anlamaya çalıştığı bir sürecin içerisinden geçiyor aslında. Şimdi Bedes kartıyla beraber tersliklerin arka arkaya gelmesi ve adaletsizlikten bahseder. Kupa şövalyesiyle beraber. Şimdi kupa şövalyesi beyaz atlı prenstir. Şimdi bu kişi sürekli kendi varlığını birilerinin hayatında olarak kabul ettirmeye çalışıyor olabilir. Sürekli bir kurtarıcı, ama buradaki kurtarıcıyı şöyle düşünebilirsiniz. Yani kişinin hayatına gelip de o hayatı iyileştirmek gibi değil. Narsistlerde de olur ya, işte bir girir ilişkinin içerisine, bir başlar ilişkiye, Allah'ım yani işte bütün ilgi, alaka, sevgi, her şeyini akıtır. Çünkü karşısındaki kişi bir sarhoş olur o şeyden, ilgi, sevgi bombardımanından. Daha sonraki aşamada da işte o ilgiyi, alakayı çektiğinde de işte yere çarpma aşamasıdır o. Burada da böyle bir şey var. Yani ben senin beyaz atlı prensin olayım. Herkese karşı böyle bir enerji de olabilir.
Genel manada bunu bilmeniz kıymetli. Bu ne demek aslında? Size karşı davranışlarını sizden sonra başkalarını da yapabilir ya da sizinle beraber kendi başkalarıyla bunu devam ettirmiş olabilir. Sürekli bir beyaz atlı prens olma isteği içerisinde diyebiliriz. Bu şekilde bir kurtarıcılık isteği içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var. Daha çok böyle sessizlik, sakinlik enerjisindeyse size karşı yaptığı haksızlıkların da farkında olabilir. Burada genel manada bir yanlış yaptığının farkında diyebiliriz aslında. Ama çıkamadığı alanda sizi suçluyor, çıkabildiği alanda da kendine dönüp ya ben de şunu yapmasaydım dediği bir durum var. Ama genel olarak burada onunla ilgili bilmeniz gereken en önemli şey beyaz atlı prens olmak isteyen bir enerji. Ama herkesin beyaz atlı prens olmak istiyor. Şimdi sizinle ilgili hangi adımı atacak? İdrak, aydınlanma, yılan, maske, ikiz alev ve tılsım dörtlüsü. Şimdi birlik arayan ikizler, sonsuz aşk, tutku dedi. Şimdi tutku enerjisiyle harekete de geçecek olabilir ama buradaki aslına bakarsanız enerji şu. Para dörtlüsüyle beraber kaybetme korkusunun arttığı süreçte size yaklaşmak isteyecek. Şimdi bu yaklaşma nasıl bir yaklaşma olacak? Açıkçası artık ne istediğinizi daha net gören bir aklınızdaki kişi var. İdrak ve aydınlanmayla artık daha böyle basit şeylerle kanmadığınızı diyeyim ya da basit şeylere tepki vermediğinizi diyelim. Yani en doğru bu olur sanırım. Fark ettiği bir süreçte olabilir. Daha çok sizin onunla aranızdaki o düşündüğünüz o bağla, işte sevgi, ilgi, işte belki diyorsunuz ki aranızda işte ikiz aleviz, yok ruh eşiyiz bilmem ne. İşte böyle bir ruhsal bağınız olduğunu ya da kadersel olarak bir araya geldik gibi konuşmaları belki çok yaptınız. Ya da bu tarz şeyler söylediniz. Yani burada aslında bu tarz konuşmalar olmasa bile aranızdaki çok büyük bir aşk olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Burada bunu kullanarak harekete geçecek olabilir ama bunu yapması için kaybetme korkusunun arttığı süreçte bunu yapacak diyebiliriz. Kaybetme korkusuyla bunu yapacak, bu adımı atacak. Ama attığı adım daha çok böyle duygularınızdan sizi vurmaya çalıştığı bir süreç olacak. Ama lütfen ve lütfen maske takabileceğini, yılan kartıyla beraber arkanızdan işler çevirebileceğini unutmayın. Sevmedim burayı. Sistem sizin neyi bilmenizi istiyor bu durumlarla ilgili? Değnek üçlüsü, aldatma, madde dünyası, intikam ve yakut.
Yani şöyle, aslında tutku enerjiniz var. İki tarafında tutkusu var diyebiliriz. Daha çok bu ilişkinin belki şunu diyor olabilirsiniz, biz birbirimizi çok sevdik, aşıktık ama sizin tarafınızda belki böyle olabilir ama karşı tarafta daha çok sevgi vesaireden ziyade biraz daha böyle tutkusal durumlardan kaynaklı bu alanda olunulmuş diyebiliriz. Şimdi daha çok böyle tutku, para, pul gibi konuların daha da önemli olduğunu söyleyebiliriz. Değnek üçlüsü gelecek kaygısı olmadan yaşamaktan bahseder. Emeklerinin karşılığını almaktan bahseder. Şimdi karşınızdaki kişinin özellikle bir evlilik bağı olabilir ya da karşı tarafta bir maddesel durumu olabilir. Açıkçası çok dürüst davranan biri olarak gelmiyor. Daha çok hayata karşı bakış açısı hem cinsellik olabilir, tutku olabilir, hem de parasal konular olabilir. Hani hep çakralardan bahsediyoruz ya, daha o ilk üç çakradan çıkamamış biri, manevi tarafa çok da yönelmeyen biri olarak geliyor. Çok fazla maskesi olabilir, kandırma, aldatma potansiyeli çok yüksek biri olarak geliyor. Burada siz belki duygularla hareket eder mi düşüncesi içerisinde olabilirsiniz ama daha çok duygularla hareket etmek gibi değil de kendi maddi manevi çıkarlarıyla hareket eden biri olarak geliyor diyebiliriz. Burada biraz şunu söyleyeyim. Yani buna çok <laughs> kızacak bazı arkadaşlar ama kızabilirsiniz. Yani gelen bu, yapabileceğim hiçbir şey yok. Burada açıkçası şunu diyorsanız, bana deliler gibi aşık, bizim aramızda çok büyük bir bağ var. Biz ruh eşiyiz, ikiz aleviz, bilmem neyiz. Özellikle çok yüksek bir kadersel bağınız olduğunu, bu kadersel bağ da biraz şey, yani herkes kadersel olarak hayatımıza giriyor. Yani bu illa ruh eşi vesaire olmasına gerek yok baktığımızda. Ama hani orada böyle çok büyük ruhsal, manevi bir bağın olduğunu düşünüyorsanız, özellikle buna gerçekten inanıyorsanız buraya lütfen dikkat edin. Bazıları için evet bu geçerli olabilir ama büyük çoğunluk için bu geçerli değil. Yani siz duygusal bağın çok güçlü olduğunu düşünürken karşınızdaki kişi size sadece cinsel olarak yaklaşıyor olabilir. Ya da sadece kendi egosunu tatmin etmek için yaklaşıyor olabilir. Lütfen bu ayrımı yapın. Burada daha çok bu var. Yani sen çok üst seviyede bir şey, bağ olduğunu düşünüyorsun ama senin tarafından öyle görünüyor. Diğer tarafta öyle değil mesajı çok yüksek. İşte ben bu yüzden ikiz alevdir, ruh eşidir şeylerine takılıyorum. Çünkü bu tür şeyler uzaktan sadece daha biz kendi davranışlarımızın neyi neden yaptığını anlayamamışken bazılarımız daha bilincin ne olduğunu, bilinçaltının ne olduğunu, günlük hayatımızı ya da hayatımıza çektiğimiz olayları neye göre çektiğimizi bile bilmezken çok net bunu söyleyebilirim. Yani insanlar diyor ki ben bilinçli olarak şunun kararını verdim, bunun kararını verdim. Öyle mi?
Bir bakıyorsun bilinçaltına ya da kodlamalarına, o kadar farklı şeyler var ki. İşte ben zaten çok güvenilir biriyim ama hayatımı sürekli beni aldatan kişileri çekiyorum. Ben gerçek bir ilişki istiyorum. İstiyorum. Sen istiyorum diyorsun da sen bilmiyorsun ki isteyip istememek gibi bilinçli tarafında söylediğin şeyin önemi yok. Burada önemli olan istiyorum dediğin alanda bilinçaltının da gerçekten ilişkilerle ilgili olumlu düşünceleri var mı? Bilinçaltında o enerjiye yakın mı? Buna bakman gerekiyor. Sen daha bunu bilmeden karşındaki kişinin "Aa, ben onunla ruhsal bağlantı içindeyim." Ya lütfen biraz gerçekçi olmakta fayda var. Bunu üstüne basa basa söylüyorum çünkü birçok kişiyle çalışıyorum. Bakın birçok insan parasını kaybediyor. Birçok insan yıllarını kaybediyor. Ruhsal bağlantım var, bilmem ne var diyerek. Başkaları kendi hayatını sürdürürken, mutlu mesut birileriyle, ailesiyle, bilmem neyle hayatını sürdürürken diğer taraf benim ruh eşim, benim ruh eşim diyerek 2-3 kuruş parasını veriyor. Ya da tamam hadi parayı da bir koyduk kenarı. Yıllarca bekliyor, benim ruh eşim gelecek, bilmem ne olacak diye yıllarını karanlık bir enerjiyle geçiriyor. Daha sonra farkına vardığında bir sürü şey o kadar geç oluyor ki. O yüzden lütfen bazı şeyleri daha objektif değerlendirin. Ya ben neyi hak ediyorum bu hayatta? Çok zor bir soru değil ya. Gerçekten sorun bunu kendinize. Neyi hak ediyorum? Mutsuzluğu mu? Kaygılı olmayı mı? İşte eşiyle barışacak mı, barışmayacak mı? Ya da işte evliyim ama işte beni aldatıyor, işte bundan sonra beni aldatır mı, aldatmaz mı? Ya da işte eve geç geldi, acaba başka bir kadınla mı ya da başka bir erkekle miydi? Bunun tasası ya da bunu düşünerek mi ömrünüzü geçirmek istiyorsunuz? Boşanın vesaire demiyorum ama bakın ya da işte ilişkiyi bitirin gibi söylemiyorum. Burada bir sorun olduğunu, düzelmesi gereken bir alan olduğunu görün lütfen. Şifalandırın kendinizi, inançlarınızı değiştirin, dönüştürün. Kalması gerekiyorsa zaten kalır hayatınızda. Ama lütfen görmezden gelmeyin. Çünkü görmezden geldiğiniz sürece o kadar harika bir hayatı elinizden böyle kaçırmış olacaksınız ki. Biraz karamsar gibi gelebilir söylediklerim ama artık lütfen bir silkelenme zamanı değil mi? Bir sorun kendinize. Fil ruhu geldi. Ters geldiği için koruyucu mesajını veriyor ve diyor ki bir adet, gelenek veya artık şimdi olduğunuz kişiye uymayan tanıdık bir davranış sizi rahatsız mı ediyor? Artık size acı vermemesi için geçmişe silmek mi istiyorsunuz? Fil ruhu sizi farklı bir hikaye yazmaya ve dönüşüm doğamız olduğu için hepimizin tekamül ettiğini kabullenerek gelenekleri değiştirmeye teşvik ediyor. Fil ruhu sizi anılarınızda seçici olmaya çağırıyor. Çünkü iyiyi veya kötüyü göz ardı etmek bilgeliğinizin ve gücünüzün artmasına engel olacaktır. Geçmişteki en iyileri geliştirin, en kötülerden ders alın ve gerçeği hatırlayan ve gücünüzü ve bilgeliğinizi onurlandıran fil ruhuyla birlikte vakarla geleceğe yürüyün dedi.
Açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.